Merhaba arkadaşlar, Castle Crafter'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Castle Crafter'ın bildiğiniz gibi kale savaşları, Türkçe'de çeviri olduğu gibi kale savaşları çıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun arkadaşlar. E, kale, kale savaşları iOS ve Android'den indirebilirsiniz. Deathmatch var, yani tek başınasınız. Veya Team Deathmatch var ya da Team Deathmatch var. Onda da takımsınız. Bunda, bunda da takımsınız. Ben bu her Heroes ve Capture'yi bilmiyorum. Onları hiç oynamadım. Ya Capture'yi bir kere oynadım da Heroes'u oynamadım ya. Neyse bir taneye girelim. Şu az az kişi olanı girelim. Çünkü o yeni başlamış oluyor. Çok kişi olan da bayağı bir gir, giriyorsun. on saniye falan oluyor. on saniye değil de. Başka dur lan, kaç dakika? beş dakika iyi. Şimdi okumuzu alalım. Ben pek alışkınım buna. Adım da Tarık. Bildiğiniz gibi. Gel lan, öldürdüm. Öldürdüm. Böyle adam arayalım. Ejder de var ve at da var. At ve ejderi biliyorsunuz. Aa, kale aç şey açmışlar. Oha, bu ne? Oyun hatası. Ha, burada şey var ya, duvar var. Olmuyor. Bak şurada biri var ha. Oğlum kaleye nasıl girmişler ya? Tabi kalede doğuyorlar. Benim gibi şanslı değiller onlar. Ha bak, bu kazmış da çıkmış. Ben de kazayım ya. Ben de kazacağım. Ben de kazayım da çıkayım. Yoksa ben adam öldüremem. Dur lan, veya bunu niye kırıyorum? Şunu. Dur lan. Lan. Oğlum adam nasıl çıkmış ki? Lan be, yanlış yere koydum. Nereye gidiyorum oğlum? Neyse ya, başka bir yol buluruz. Aa bak şurada mesela at vardı. Aa bak şurada. Ona bilebiliyorsun. Ama onda da sadece okla atıyorsun. At pek bir şey değil ama ejder ateş ediyor yani. Üzerine biliyorsun. Bir de ejderin görüntüsü çok güzel. Eee... Ejderin görüntüsü baya güzel, alttan görüyor. Aa ejder orada. Ejder dur lan. Genellikle ağaç, ağaçlarda oluyor. Ben oraya çıkamam. İki saatte çıkarım ben oraya. Böyle bir atımız var. Ya abi nasıl girdiler bunlar içeri ya? Benim gibi şanslı olan, şanssız olan yok mu?
İki saattir kale, kalenin et. Aha! Aha! Gel lan yiyorsa. Ne atı lan? Öldürecek bayağı. Bam. Bam. Ölmesi lazım. Öldü. Kapak olsun bu. Bakalım birinci kimmiş? Birinci benim. Yeah. Şu player yedi falan o nerede ya? Bam. Bam. Aa, öldürdüm. Sağ duvarın içinden geç. Aa, buradan giriş var. Bak çıktı hemen önce. Haksızlık var. Haksızlık var. Oo, teke tek kaldık biz. yedi dört neredesin? Sudan falan hep yaraya. Al işte ya. Bu da kalede doğmuş. Aşağı indi. Aşağı indi. Gel lan buraya. Aa, kale ateşleyecek. Ben izin verir miyim lan? Aslında kale ateşlese iyi olur. İçeri gireriz. Bam. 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 O gibi adamlar. Aa, biri geldi. Aa, biri daha geldi. Nereye kaçıyorsun lan? Sonsuza dek kaçamazsın. Kaçabilirsin ama kaçamazsın. Gel lan. Ne oldu? Saklanmaya mı çalışıyorsun sen? Bir vuruşta gidersin. Aa, gel lan. Gel lan. Lan öleceğim. Öl ölmeyeceğim. Bam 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 bam. Herkes de ata biniyor ha. Bir dakika kaldı. Sen kime artist taslıyorsun oğlum? Lan bir ölmedi be. Heh be. Sonunda. Aa dur dur. yedi iki. yedi iki. Tehlikeli adam bu. Hay ben bu arada reklam bayağı bir çıkıyor. O oyunun tek sorunu o diyebilirim. Zafer benim olacak. Kimse adam kesemedi lan. Al işte. Şansa gel. Ölmedi. Aha burada kaldı. Yes. Böyle sıkışırsın.
Gel lan. Hiç ölmeyeceğim lan. Öldüm. Ay öldüm diyorum. Öldürdüm. Ve ben kazandım. Win Tarık. Aa dur lan, yanlışlıkla reklama tıklıyordum. Şöyle main menu. Ya bak. Reklama tıklıyorsun ya, o çok kötü. Reklam bayağı bir çıkıyor. Oyun sonrası ve oyun içinde bayağı bir çıkıyor. Evet arkadaşlar, Castle Crafter'da ilk bölüm böyleydi. Diğer bölümleri gelecek arkadaşlar. E, bu arada e, bir sonra, yani sonra dediğim bir on beş dakika falan sonra, on beş dakika değil de bir yarım saat falan sonra yapım serisi Minecraft P, P yapım serisinde bir video çekmeyi düşünüyorum. Ne olursa olsun. Daha çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Ee, takipte kalın ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.